Herkese merhaba arkadaşlar, ben MertZK. Bugün sizlerle bir e, şey oynuyoruz, Skywars. Bu videoda bahsedeceğim birkaç konu var. Önemli konular bunlar tabii ki de. E, videonun ilerleyen dakikalarında tabii başlayacağız bahsetmeye. Birazcık da Skywars oynayacağız bu sırada. İnşallah da güzel oyunlar kazanırız yani. Güzel de killer alırız diyorum. Bu arada yani nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Okullar falan açılıyor artık. Stresiniz başlayacak yani, stres. Okuyanlar için stres başlar. Yani bizde de tabii az bir şey başladı artık. Okul sonuçta saati güzeldi, oturuyorduk rahatça. Neyse. Bir adam bana geliyor sanki. Şu link, ay link diyorum, link. Bu oyun bayağı bir gaza geldim şu an. Skywars oynamak istedi canım arkadaşlar. O yüzden güzel oynayacağımı düşünüyorum. İnşallah. Sen bana gelme de. Bir tane ok attık. Bir tane buradan. Ben bu adama gideceğim. Biraz lagım var, kusura bakmayın, internetim kötü. A K K'dayım da ve o. Oo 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 öldü o, öldü. Evet öldü çünkü Ender Pearl damage'inden öldü. Chest'i açmadılar herhalde. Açmışlar ya. Şu an ben korkuyorum ben ortaya gitme adamlar çünkü tank olmuş yani. Taşaklı adamlar, düştük evet. Tamam. Arkadaşlar bu videodaki konum e, bu arada Kırca Winner Pack'teyim yani gerçekten hani pek diyecek bir şey yok. Hani efsanenin efsanesi. Çıkmıyoruz zaten bu pack'ten de. <laughs> İndirmen iki aşağıda bulabilirsiniz. Yani Kırca Winner Pack süper bir pack yani. Oynaması derim. Gerçekten bağımlılık yapıyor. Neyse. Konumuz arkadaşlar. E, artık kanala her türlü içerik gelecek. Bu videoyu da kesin atacağım yani. Çık, her türlü atacağım bu videoyu. Çıksa da çıkmasa da ölsem de dirilsem de her türlü atacağım bu videoyu. Atmam gerekiyor çünkü. Onun dışında e, yeni montaj planlarım var. Gerçekten hani çok kaliteli süper videolar yapmayı planlıyorum hani. Söz veriyorum size yani bu videolar hakkında. Hani çok kral videolar yapacağım arkadaşlar. Yani emin olabilirsiniz bundan. Hani elimden geldiği kadarıyla benim imkanlarım şeyinde zaafında montajımı yapmaya çalışacağım en süper halde. Yani buna dalga geçecek kişi de beni izlemesin yani. Ben bunu o kadar diyorum hani Adobe Premiere'le montaj yapmayabiliriz ama en azından yüreğimiz var. Sen bir siktir git ya oğlan. O, o anasını sikeyim, adam dolu. Şunu alsam bir şey olur mu? Olur. Bir dakika abi, dur dur. Sen bana geleceksin. Baba baba ipneye bak, baba hareketlere bak.
bir iki üç. Sen Katniss'i yedin. Ben yedim. Ben yedim ben. Öldük evet. O yaptığım hareketi red alın yani. O nasıl bir hareketti? Bir dakika oraya bakabilir miyim? Neredeydi orası? Heh burası amına koyayım. Baksana bak şuraya yaptığıma bak. Bildiğin duvar örmüşüm buraya yani. Bu videoda da neşesini oynuyorum trollüne yani istesem emin olun ki <clears throat> ego gibi olmasın da istesem emin olun ki yani millet sikerim yani. Mouse abanmayı işte klik yapmayı ben de biliyorum. Ya da space'e sürekli böyle basıp kritik atmayı ben de biliyorum. Hayvan gibi klavyeye basıp da. Ya bunları ben de biliyorum. Sikeyim öyle oyunu abicim. Hani oyunu kazanmak için elimi arttıktan sonra ne anlamı var oyunun? Ben keyfini oynuyorum burada. Şunları da topla. İki tane rejenimiz var, güzel bu. Armorumuz biraz kötü ama sıkıntı yok. Biri bana yol yapıyor şu an, bunu biliyorum ve bana değilmiş. Hop. Değer mi sana bu olta? Ulan lagıma sokayım lagdan. Herkes ortaya gitti bir ben gidemedim amına koyayım ya. Ben de geleyim de bari tam olsun. Onlar kapışacak, ben de clean up'a koşacağım yani inşallah. Hop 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 yavaş ol yavaş. Şunu basacağım. Sana geleceğim ben. Ama sen bana oradan bir şeyler atıyorsun. Ne yapacağım ben? O abi Iron Chestplate şu an. Dur inşallah adam ortaya gider arkadaşlar. Ben o chestplate alacağım, giyeceğim. Abi onu alma, onu alma. Bana gelme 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 lan. O knockback üç oltası var. Şunu da bas. Şunu da al. Hadi gel hadi. Hadi gel. Hadi sene. Yemezler. Aa, Iron Chestplate'i de almış orospunun evladı. Şeytan diyor git sik abi ya. Chestplate atıyor mu? Attı. Attı abi, Iron Chestplate attı. Hadi ortaya git. Git git git. Git ortaya git. Adamsın lan. Gitmedi. Adam değilsin. Tavuk siktir git sen de ya. Ben, ben beni onunla öldüremezsin. Ortaya git. Siktir git. Top. Git lan. Chestplate alasım var biliyor musun? Abi taktik yapıyor işte. F beş taktiği. Videoyu böyle geçirdiğin için sana teşekkür ediyorum. dört kişi kaldı ve sen hala benimle uğraşıyorsun ya. Baba baba. F beşten bakıyor gelecek mi diye acaba. Aman koduğumun çocuğu ya. He, şimdi seni kesecekler şimdi. Sana bak bir ok atıyor oradan. Göt verenin oğlu. Lan bana da ok atıyorlar. Abi benim o chestplate almam lazım. Nerede lan chestplate yok? Lan buradaymış.
Şu an biri inatla bana ok atmaya çalışıyor ve tutturamıyor. Chestplate yok oldu beyler. Abi chestplate yok oldu ya. Arkadaşlar bu videoyu izleyen sizsiniz. Şansımı da görüyorsunuz yani. iki saattir chestplate bekliyorum ve yok oluyor. Düştü o. Evet. Bu reis inatla beni oklamaya çalışıyor. Amacı ne bilmiyorum. Ve ben base'ime gideceğim. Gene aynı taktiğimi yapacağım. Gel gel, seni de amına koyacağım ben, gel. Abi sikerim ben böyle oyunu ya. Ben ben bu oyunu hiç zevk almadım. Bir chestplate verirsen bana on numara olur. Hop. Vermedin. Kaçacağım. Ben bu chest'ten chestplate çıkartırım. Çıkar hadi. Şunu iç. Ver chestplate'i bana, ver ver ver. Yeter artık be, bir chestplate ver ya. Bir ver ya. Adamsın sen. Sen adamsın. Sen adamsın. Tamam arkadaşlar, oyunu kazandık. İşte ben böyle bir oyundan zevk alıyorum yani. Şu an bana sövmeyin base'de bekledi diye. Armorum yoktu, ne yapayım, sürekli target yedim yani. Şimdi ortaya gideceğim. Birazcık aksiyon biz de yaşayacağız beyler. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Ortaya almışlar mı? Almışlar, bir tane pusulayı alırım. Oyun kasıyor oyun. Al işte. G G sen öl, sen öl, sen öl. Sen öl. Ah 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 ah, adam uçuyorum adamla. Ah. G G adamı kestik ve öldük. Arkadaşlar ya ben böyle aksiyonu severim. Sadece armorum yoktu. Armoru topladım gittim. Arkadaşlar bu videoda bahsedeyim, konuyu hemen bahsedeyim. Kaynayacak yoksa. Ee, ben motor kullanıyorum ve araba kullanan birisiyim yani. Hani yaşım biliyorum büyük değil ama biliyorum yani kullanmayı. Arada sırada kullanıyorum. Bilen bilir. Arkadaş çevremde. Her neyse konumuz bu değil. Ee, dediğim gibi artık ben hani bu Minecraft oyunundan sıkıldım. Yani birazcık sıkıldım, hani açık konuşayım. Sıkıldım yani, her YouTuber gibi ben de sıkıldım. O yüzden artık yani bu videolara birazcık ara vereceğiz. Yani ara derken yani şey yapmayın, hani gelmeyecek değil. Tabii ki de gelecek. Yani kanalımızın ana oyunu bu ama hani başka içerikler artık biraz daha fazla gelecek. Niye fazla gelecek? Artık kanalın aktifliğinin artması lazım. Kanalın abonesinin, yani trendlere çıkmam lazım. Mesela hani şu an dalga geçenler olacak. Daha sen kimsin trendler falan de diyeceksiniz de yani. Hani benim trendlere çıkmam lazım yakın zamanda. Hadi trendlere çıkamayayım ben. Trend benim amacım ne? Ben kanalımın aktifliğini düzeltmek istiyorum. Kanalda bir patlayış noktası olur değil mi? Yani bir senin videon, bir tane videon prim yapar, iyi izlenir, öne çıkar kanalın. Ondan sonra abonen artar ve güzel bir yerlere gelirsin. Benim kanalım da aynı öyle olsun istiyorum. Ben de yani gelişmek istiyorum. Kanalın abonesinin toparlanmasını istiyorum. Bu adamlara gelecek sana bir tane blok koyarım ben buraya. Düşersin yani, sıkıntı yok. Buraya çıkacağım. Bunu almışlar. Gel gel gel. Amına koyayım gel. Gerizekalı. Heh, ben seni şimdi buradan çıkarım. Ya. Oha! Ebenin amı yani.
Anladım abi. Anladım. Arkamdan üç ya da dört kişinin gelmesi, önden de bir kişinin vurması tecavüze uğramam. Normal bir şey tabii ki de. Oha lan yetmiş F P S. Yani arkadaşlar şimdi <laughs> bir şey diyeceğim de gülecekler ya. De demiyorum. Abi <laughs> şimdi genellikle bütün bilgisayar, milletin bilgisayarları iki yüz F P S'ten aşağı almaz, tamam mı? Ben de şimdi yetmiş F P S sevindim ya, millet gülecek oğlum yetmiş F P S bizim için çöp falan. Benim bilgisayarım baya kötü bir bilgisayar ve yetmiş F P S cidden benim için on numara bir F P S. Adam bana geliyor. Hani geleceği varsa göreceği de bir tane oku yersin ve düşersin. Sen de şuradan bir Katniss yersin değil mi? Son. Tamam, düştü zaten. Yani iki tane kill de böyle bedavadan aldım oyun başından. Bedavadan ya emeğimle aldım aslında. Hakkımla aldım. Ok atarak. Abi yaptığım harekete bak ya. <clears throat> Neyse dediğim gibi e, size yani motorla ilgili videolar gelir. Motor sürerken video çekerim ama bu videolar kısa olur çünkü bir GoPro'm bir de yani kaskım var ama bir GoPro'm yok. Yani bir Go, GoPro'da pahalı bir şey şu anlık, ben alamayacağım bir şey. Telefonla çektiğim çekerim. Telefonla çekersem de büyük ihtimal yani bütün motor boyu telefona elimde tutamam. Tek el boyunca motor kullanırım. Tek el, tek elde motor kullanırım ama yani uzun mesafe kullanırım. beş dakika kullanırım mesela. Ufak tefek sohbetler gelir motorla ilgili, motor sürerken falan. Motor kullanmayı size elimden geldiği kadarıyla boş bir alanda öğretebilirim. Nasıl öğretebilirim? Yani sen kimsin de motor öğreteceğim falan demeyin hemen. Öyle pozitifliğe kapılmayın, e, negatifliğe. <clears throat> Hani ben motoru, yani benim ilgim olan bir konu, konu. Yani ben motora bindim bir saatte, ciddiyim, bir saatte öğrendim ben bu motor sürme işini yani. Bana kolay geldi açıkçası çünkü yani hani ilgim varmış demek ki. Orada bayağı bir kişi var ya. Şunu basacağım ben. Hop. Bu adam hacker, bu adam hacker, bu adam hacker abi, bu adam hacker, bu adam hacker. Chat'te bak bak. Ruaz, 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 Ruaz. Bütün herkesi o kesmiş ve beni keserken de iki üç vuruşu yani kesti. Yani bu adam hacker. Her neyse. Dediğim gibi motor kullanmayı öğretirim. Arabayla ilgili videolar gelecek. Arabayla ilgili yıkama videoları falan her şey gelebilir. Yani hani komik gelecek size birazcık ama yani bu zamana kadar hani hani ufak bir MertZK vardı dandik videolar çeken. Dandik de değildi aslında videolarım. Bana göre değil, size göre artık ne beni ilgilendirmez ama. Hani ufak küçük videolar çeken böyle ufak bir kanal MertZK şimdi ne yaptı da yani böyle şeylere başlayacak falan. Yani komik gelebilir birazcık yani ben de kendime gülerim.
Hoppala. Tamamdır. Ee, yani komik gelebilir ama artık yani şartlar bunu gerektiriyor. Yani clickbait yapmadan gelecek kadar hani ben gene clickbait yapmayacağım zaten. Clickbait asla hani işim olmaz clickbait'le. Clickbait şerefsizliktir yani, orospu çocukluğudur. Hani clickbait tamam yapılır ama arada sırada yapılır. Şimdi hani elli liraya karaya gittim yazarsan bu clickbait'e girer, anlatabildim mi? Ama arada bir oha amına koyayım ya. Hani videon izlensin diye bir başlığa birazcık böyle büyük harf yaparsın. Böyle değişik başlıklar atarsın. Tamam, bu olur yani. Sen bir öl. Tamam, sen öldün. Sen gel. Ya bu beni kesecek, bu beni kesecek. Oha amına koyayım ya. Her daldığım adam ne hacker mı be? Yan lan. Aferin. Hack ev evet. Bravo. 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 <clears throat> İnşallah. Allah belanı verir yani. Ne diyeyim orospu çocuğu. Abi ben Minecraft'ı bırakma sebeplerimden bir tanesi de buydu yani. Bak. Lav'ı koyuyorum. Adam burada. Ben buradayım. Adama yaklaşamıyorum. Yaklaşamıyorum yani. Bana vuruyor. Yani ben bunu videonun başına koyarım. Ee, montaj içeriklerinde güzel bir render ayarı bulmayı düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Beğendiyseniz bu videoyu render ayarını yoruma beğendim ya da beğenmedim yazarsanız güzel olur. Ben de değiştiririm ona göre. Intro, outro yapacağım. Yani güzel şeyler, yani emin olun elimden geldiği kadar emek vereceğim ve videolarımın yani güzel olacağını düşünüyorum. Artık okullar da açılıyor yani. Ben nedense bende şöyle bir sıkıntı var. Hani ben kendimden bir sıkıntı duyuyorum yani. Hani benim hiçbir zaman YouTube'da ne yapacağım belli olmaz. Bunu ben söylüyorum, her zaman da söylüyorum. Hani ben YouTube'da elli bin abone de olsam, yüz bin de olsam benim ne yapacağım belli olmaz abi. Hani bende şöyle bir olay vardır hani üç ay tatilde YouTube'u bırakırım, okul açıldı mı başlarım. Aslında ananı sikeyim ben. Oha yani. Oha. No hacks. Evet, çok hacksin. Yani hani benim olayım böyledir. Onun dışında dediğim gibi güzel videolar gelecek. Bilgilendirme. Bilgisayarda şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır yani. Hani izlenecek her şeyi yapmaya çalışacağım. Hani kanalımın izlenmesini çalışacağım. Hani bunun adı primci değilse primciyim abicim ben. Hani ben şu an benim amacım ne biliyor musun? Ben hani okul kapanana kadar yani bir dahaki seneye kadar bir on bin on beş bin aboneye hedeflemek yani. Hani güzel bir yerlere gelmek istiyorum. Yani aktifliğim böyle bir iyi olsun. bir K görüntülenmeleri çıksın. Hani ben böyle bir aktiflik düşünüyorum hani. Bu benim de hakkım kardeşim yani. Hani bunu yapmayan YouTuber yok zaten. Hani başta büyük harfle şöyle şeyler yazmayan, ne bileyim. Videoda olmadık şeyler yazan. Hani ben gene yani abartma, abartmayacağım şekilde bir şeyler yapacağım yani. Clickbait yapmayacağım ama biraz izlenmeye çalışacağım yani YouTube'dan. Hani izlenmeye çalışacağım. Hani izlenme için. Ben seni keseyim abi. Sen A F K'sın, armorun işime yarar.
Şunu alırım mesela. Şunu da alırım. Şunu yerim. Eyvallah. Şunu da basarım, seni de sikerim şimdi, gel. Gel lan. Ya oğlana bak ya, anca ok atarsın ha. Hadi burada da ok at, gel. Geldi. Gelmedi mi? Ay amına koyayım senin ya. Heh, öldüm amına koyayım, öldüm. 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 Bana iki tane ok attım ve öldüm ya. Ben hayatta değilim şu an. Heh, gel gel amına soktuğum gel. Seni düşürmeyeni siksinler lan. Sikerim ben senin ananı ya. Ne kadar ipne bir orospu çocuğusun sen ya. Gel amına koyayım gel, yolunu da ben yapayım. Gel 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 gel. Yolunu da ben yaptım yani artık yeter. Hah. Bir zahmet gel ya. Clean up var orada. Lan! Oha, hack hack hack, ananı sikeyim senin ben ya. Hacker G G, hacker G G, hacker G G. Yapma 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 yapma. <clears throat> Lobi çekiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi her türlü içerik gelecek kanala yani. Hani ee, Minecraft'ı bırakıyoruz. Burayı ben bir keserim. Az önce mal bir şey dedim. Minecraft devam edeceğiz ama e, dediğim gibi kanala artık birazcık böyle başka videolar gelecek izlenmek için. Sizden sadece bir ricam var, lütfen bana destek olun. Yani bir önceki video biraz az görüntülenmiş, yetmiş falan almış. Mouse'umu da aldım, yeni mouse'umu Everest S M yedi yüz arkadaşlar. Bir dakika bakın şimdi ben. Everest S M yedi yüz Gaming Mouse. Jitter için, Minecraft için güzel mouse, almanızı öneririm. Fiyatı da ucuz, kırk elli lira falan bir şey. Onunla ilgili bir konu belki sonra gelir. Challenge'lar, e, sizden bir isteğim var şu an yani cidden. Bu videonun altına lütfen arkadaşlar e, Minecraft çekeceğim konular önerin. Ya normal hayatta çekeceğim konular. Video içerikleri önerin. İçerik istiyorum bakın. Her türlü içeriğe açayım, içerik önerin, konu önerin. E, challenge önerin. Bunları önerin lütfen. E, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen destek bana bana destek vermeyi unutmayın. Hani videolarımı az bir şey paylaşın yeter. Hani videoyu paylaşın, ne bileyim like atın, yorum atın. Hani bu bile iyi yani. Videoyu like atarsanız, yorum atarsanız bu para kazandırmıyor. Sadece videonun önerilenlere çıkmasını sağlıyor yani. Ne kadar bir video yorum like alırsa önerilenlere çıkar. Mesela Enes Batur'un videosu, her videosu önerilenlere çıkıyor. Öyle bir şey yani. Paylaşırsanız da gerçekten güzel olur. Bu arada sağda yüz seksen üç bin coin olmuş ya. Ebesin amı. Ne kasmışım be. yüz bir souls. Neyse. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, dediklerimi yapmayı unutmayın yani. Adamsınız. Hepinizi cidden çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.